Oğlunu Tuğrul'u, Meselem Bilge Kağan, Çağrı Bey'im Tuğrul'um, Malazgirt'te Alparslan, Su önünde Fatih'im, Kosova'da Murat'a, şükürler olsun Allah'a, Türk olarak doğmuşum, onun verdiği güçle karanlığı boğmuşum. Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem, gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Bir ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım, boğamazsın ki hiç olmazsa yanından kovarım.
Şüheda gövdesi bir baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi, namusunu çiğnetmeyecek.
Şüheda gölgesi bir baksana dağlar taşlar. On iki olmasa dünyada eğilmez başlar. Boğulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna yara ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdat inerek öpse o kanlı değer. Ne büyüsün ki kanın kurtarıyor tevhidi.
Bedir'in aslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Ercümerce dediğim
İsteme benden makber.
sana kucağını açmış, sana kuşunu açmış, bekliyor peygamber. Evet. Yerlerin şehitlerimizin kanlarıyla sulanmış olduğunun bilinciyle bu vatanı bizlere yurt yapan ecdadına en derin saygısını sunan Türk Polis Teşkilatı'nın üyeleri, Maarif Ordusu'nun çok değerli neferleri ve işte geleceğimizin teminatını sevgili yavrularımızla birlikte bugün Trabzon'dan Mehmet Akif Ersoy İlköğretim Okulu'ndan bir kere daha sesleniyoruz. Vatan bölünmez, bayrak inmez, ezan dinmez. Merhum Mehmet Akif'e ruhun şad olsun diyoruz. Seni hiçbir zaman unutmayacağız.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.